Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Bu konu tartışmaya açık değil. Bugün sizlerle birlikte fruktoz ve vücut geliştirme arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Yalnız başta çok ama çok ama çok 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 önemli bir noktayı kafanıza yerleştirmek istiyorum. Fruktoz dediğim zaman kesinlikle sakın aklınıza sadece ve direkt olarak meyve gelmesin. Fruktoz meyvenin içerisinde küçük bir miktarda bulunan bir şeker türüdür. Yalnız fruktozun çok yaygın olarak kullanılan bir başka formu da vardır. O da high fructose corn syrup dediğimiz tatlandırıcı formudur. Bütün gazlı içecekler, meyve suları, abur cuburlar, çikolatalar vesaire vesaire bütün abur cuburların içerisinde istenilen tadı yaratabilmek için high fructose corn syrup tatlandırıcı niteliğinde kullanılır dostlar. Yani fruktoz dediğim zaman kesinlikle aklınıza direkt meyve gelmesin. Tamam mı? Bunu başta belirtmek istedim çünkü bazı eşekler, aynen öyle, su katılmamış eşekler bu high fructose corn syrup dediğimiz fruktozun tatlandırıcı halinde kullanılan formunun kullanıldığı araştırmalara gidiyorlar. Okuyorlar, sonuçlara baktıkları zaman birkaç tane zarar görüyorlar. Ondan sonra ne diyorlar? Bakın fruktoz zararlı. E meyvede de fruktoz varsa o zaman meyve de zararlı. Meyve yemeyin, meyve sizi öldürür. Sizin ben beyninizi sikeyim. Bakın dostlar, meyveyi zararsız fakat high fructose corn şurubun kullanıldığı diğer ambalajlı gıdaları zararlı kılan üç tane temel nokta var. Birincisi fruktoz derişimi, yani tükettiğiniz besinde bulunan fruktoz miktarı. Meyvelerde dostlar ortalama yüz gramlık bir meyvede aşağı yukarı beş ile yedi gram arasında fruktoz vardır. Yalnız high fructose corn şurubun kullanıldığı ambalajlı ürünlerde, işte çikolatalardır, işte keklerdir, pastalardır. Bunlarda aşağı yukarı dört beş kat daha fazla fruktoz vardır. Yani aşağı yukarı yirmi ile otuz gram arasında fruktoz vardır. Bu arada burada bahsettiğim meyveler kurutulmuş meyveler değil. Bildiğiniz taze, koparılıp yenilen meyvelerden bahsediyorum. Kurutulan meyvelerden sular arıtıldığı için biraz daha derişim yükselebiliyor. Fruktoz oranı biraz daha yükselebiliyor. Benim bahsettiğim bildiğiniz taze meyve, sulu meyve yani, anladınız mı? Kurutulmuştan bahsetmiyorum. Söylediğim gibi taze meyvelerde yüz gramda aşağı yukarı beş gramla yedi gram arasında fruktoz vardı. Yalnız high fructose corn şurubun kullanıldığı diğer ürünlerde ise aşağı yukarı yirmi ile otuz gram arasında fruktoz vardı. Yani şöyle düşünelim, bir tabak yaptınız kendinize, bir meyve tabağı yaptınız. Taze meyvelerin bulunduğu meyve tabağı yaptınız ve tabakta aşağı yukarı üç yüz gramlık bir meyve olsun. Vurduğumuz zaman matematiğe üç kere beş on beş ile yirmi gram arasında bir fruktozdan bahsediyoruz. üç yüz gram meyve bulunan bir tabakta. Peki üç yüz gramlık meyve tabağı yapmak yerine high fructose corn syrup içeren ürünlerden üç yüz gramlık bir tabak yapsaydınız. Örneğin üç yüz gram çikolata yeseydiniz veya çikolata, kek, pasta, kurabiye karışımı bir tabak yapsaydınız üç yüz gramlık ne kadar fruktoz alacaktınız? Aşağı yukarı yüz gramlık bir fruktoz alacaktınız dostlar. Yani aşağı yukarı beş katı bir fruktoz miktarı alacaksınız ve bu durum karaciğerlere bir miktar stres bindirecek. Neden karaciğerlere stres bindirecek? Çünkü Vücut fruktozu direkt fruktoz olarak enerjiye çeviremez, kullanamaz. Ne yapması gerekiyor? Karaciğerde fruktozu glikoza çevirmesi gerekiyor. Ondan sonra vücuda dağıtıp enerji olarak kullanması gerekiyor. O yüzden siz yüksek bir miktarda fruktoz alırsanız karaciğerin bu fruktoz miktarının hemen hemen hepsini glikoza çevirmesi ve bu şekilde vücuda dağıtması gerekiyor. Bundan kaynaklı da yüksek fruktoz karaciğere yüksek bir stres bindirecek. Bu bağlamda bakıldığı zaman içerdiği fruktoz miktarı bağlamında bakıldığı zaman meyveler high fructose corn syrup içeren ürünlerden çok daha safe, çok daha zararsız olacak dostlar. Buradan ikinci probleme geçeceğiz. Bu da saflık miktarı. Saflık miktarından kastım sindirim hızından bahsediyoruz dostlar. Siz fruktozu çok saf bir şekilde tüketiyorsanız, yani tükettiğiniz besinin içerisinde çok fazla protein ve lif yoksa, işte çikolata gibi, pasta gibi, kek gibi çok fazla lif yoksa, protein yoksa aldığınız fruktozu çok hızlı sindireceksiniz. Çok hızlı bir şekilde kana karışacak, çok hızlı bir şekilde karaciğere gidecek. E karaciğerin çok aktif, çok hızlı çalışması gerekecek. Tekrardan karaciğeri stres altına sokacaksınız. Yani high fructose corn syrup içeren ürünleri tükettiğiniz zaman birincisi yüksek fruktoz alacaksınız. İkincisi bu fruktozu çok hızlı sindireceksiniz ve karaciğere çok çabuk gideceği için çok fazla stres bindirecek karaciğere. Fakat meyvelere geldiğimiz zaman ilk olarak fruktoz miktarımız meyvelerde düşüktü. Düşük olduğu için bu bizim ilk avantajımız olacak. İkinci avantajımız meyvelerin sindirim hızı yavaştır dostlar. Neden? Lif ve posadan kaynaklı. Portakalı sıktığınız zaman kalan o içindeki kabuk vardır ya, beyaz kabuk. İşte ona posa diyoruz ve sindirimi yavaşlatır. Ayrıca içerisinde yüksek bir miktar lif vardır. Lif de sindirimi yavaşlatır. E düşük bir fruktoz miktarımız var. Sindirim hızımız da yavaş. Yani bu fruktoz miktarı yavaş yavaş kana verilecek ve yavaş yavaş karaciğere gidecek. Karaciğerde yavaş yavaş bu fruktozdan glikoza dönüşümü rahat bir şekilde yapacak. Yani stres altında kalmayacak. Bu da meyvenin high fructose corn syrup kullanılan ürünlerden bir diğer faydalı noktası, avantajlı noktası dostlar. Şimdi üçüncü ve en önemli maddeye geliyoruz. Bu maddeyi çok iyi dinleyin, kafanıza kazıyın çünkü videonun en önemli maddesi bu madde. Total diyetinizde tükettiğiniz kalori miktarı. Eğer siz total diyetinizde, yani günlük diyetinizde çok fazla kalori alıyorsanız yağ oranınız zamanla yükselecek. Yağ oranınız zamanla yükselirse vücutta enerji fazlalığı ortaya çıkacak. İşte bu durum karaciğeri sadece stres altına değil, farklı problemlere de götürecek. O problem de yağlanma dostlar. Biz başta ne demiştik? Karaciğer aldığınız fruktozu vücutta kullanabilmek için glikoza çevirmek zorundaydı. Yalnız bir problem var burada. Eğer siz günlük kalorinizi çok yüksek alıyorsanız zamanla yağlanacaktınız söylediğim gibi. Vücutta oluşan enerji fazlalığı karaciğerde şöyle bir sinyal ortaya çıkarıyor. Vücutta çok fazla enerji var, yağ oranımız çok yüksek, kaslardaki glikojen depoları dolu. O yüzden şu an glikoza ihtiyacımız yok. Yani aldığımız bu fruktozu direkt glikoza çevirmek zorunda değiliz. Şu an ihtiyacımız yok çünkü.
Ne yapacağız? Karaciğer bu fruktozu depolamaya başlayacak. İşte karaciğer yağlanması dediğimiz olay buradan ortaya çıkıyor dostlar. Siz düzenli olarak çok fazla kalori alıyorsanız, yağ oranınız, vücuttaki yağ oranınız çok yüksekse, bir de üzerine fruktoz tüketiminiz çok yüksekse karaciğer yağlanması çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Bundan sonra da karaciğer yağlanmasından kaynaklı birçok sağlık problemi yaşıyorsunuz dostlar. Buradan çıkacağımız ana sonuç şu dostlar. Tükettiğiniz fruktoz miktarından ziyade, tabi sizlere on kilo on beş kilo her gün meyve yiyin demiyorum veya high fructose corn syrup içeren gıdalardan kilo kilo paket paket yiyin demiyorum. Kontrol altında tutun ama miktarından ziyade fruktozun vücudunuzun kompozisyonu önemli. Yani siz düzenli olarak spor yapan bir adamsanız, düzenli olarak yağ oranınızı kontrol altında tutan bir adamsanız, ne yediğinize dikkat eden bir adamsanız, işte aktif bir hayatınız varsa tükettiğiniz fruktozu vücudunuz sağlam bir şekilde kullanabilecek, size sağlık problemi yaratmayacak. Özellikle meyveden kullanıyorsanız. High fructose corn syrup kullanıyorsanız yine zararlarını göreceksiniz. Ama meyveden tüketiyorsanız bu fruktoz tüketimini, o zaman eğer sağlıklı bir yaşam tarzınız varsa, aktif bir yaşam tarzınız varsa, antrenman yapıyorsanız, beslenmenize dikkat ediyorsanız fruktoz tüketimi size problem yaratmayacak. Yalnız yağ oranınız çok yüksekse, sağlıklı bir yaşam tarzınız yoksa, aktivite oranınız çok düşükse, antrenman yapmıyorsanız, beslenmenize dikkat etmiyorsanız, meyveden tüketseniz bile sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Bir de gidip high fructose corn syrup içeren maddeler tüketiyorsanız o zaman kesinlikle sağlık problemi yaşayacaksınız. Bu garanti yani. Son olarak dostlar, meyve ve fruktoz tüketiminin vücut geliştirmeye, kas gelişimine ve performansa kötü bir etkisi var mı sorusunu yanıtlayarak videoyu bitireceğim. Dostlar böyle bir durum yok. Ne fruktozun ve meyvenin vücut geliştirmeye kötü etkisini gösteren bir araştırma var, ne de benim deneyimlerim böyle bir şey gösteriyor, ne de böyle bir şey duydum. Performans açısından, kas gelişimi açısından hiçbir kötü etkisi yok. Ben kendim dostlar bugüne kadar düzenli olarak meyve tüketerek spor yapıyorum. üç yüz gram aldığım günler de oluyor, bir kiloya kadar çıktığım günler de oluyor ama ikisinde de hiçbir problem yaşamadım dostlar. Tabii ki düzenli spor yapıyor olmam, diyetime dikkat ediyor olmam, aktif bir hayat tarzımın olması bu durumu benim için biraz daha rahat kılıyor. Eğer siz düzenli antrenman yapmıyorsanız, diyet sisteminize çok dikkat etmiyorsanız, aktif bir yaşam tarzınız yoksa o zaman öyle bir kilolara kadar çıkmayın. Bu gereğinden fazla olacak sizler için. Miktar olarak üç yüz gram beş yüz gram arasında takılmanız sizin için yeterli olacaktır. Ama söylediğim gibi benim gibi düzenli olarak antrenman yapıyorsanız, yağ oranınıza dikkat ediyorsanız, beslenmenize dikkat ediyorsanız, aktif bir yaşam tarzınız varsa üç yüz gramdan bir kiloya kadar çıkabilirsiniz dostlar. Tabii ki meyveden meyveye derişim miktarı değişecek, fruktoz derişimi miktarı değişecek. Bazı meyveler daha sulu meyveler olduğu için fruktoz miktarı ister istemez daha düşük olacak. Bazı meyveler biraz daha kuru ve sert meyveler olduğu için fruktoz miktarı biraz daha yüksek olabilir. Meyveden meyveye değişiyor ama söylediğim gibi ortalama spor yapan sağlıklı bir adam için üç yüz gram ile bir kilogram arası mantıklı olacaktır. Çok fazla sağlıklı olmayan ve spor yapmayan adamlar için üç yüz gram ile beş yüz gram arası en fazla yeterli olacaktır dostlar. Son bir uyarı yapıp videoyu bitireceğim. Eğer insülin direnci gibi, karaciğer yetmezliği gibi, diyabet gibi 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 sağlık problemleriniz varsa, şekerin, fruktozun problem yaratabileceği sağlık problemleriniz varsa kesinlikle fruktoz tüketimini gidip doktorunuza danışın dostlar. Her ne kadar bu işi biliyor olsam da, milyarlarca hastam olsa da ben bir doktor değilim dostlar. O zaman bu videodan bu kadar dostlar. Buna benzer daha fazla bilgilendirici video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.